Katkıda bulunan arkadaşlarımın ellerine, ağızlarına, yüreklerine sağlık.
Ağzına sağlık sen de abi.
Hocam sizin de. Turan hocam, az bir sohbet edelim.
Edelim bakalım.
Turan Vurgun nereden gelir? Ne işle meşguldür? Musikiyle tabii içli dışlı ama gideceğimiz yer belli.
Nereye gider? <laughs>
Herkesin, her kulun gideceği yer belli de.
Gideceğimiz yer belli, evet.
E, şu anda nerede ikamet eder? Bir alalım şöyle hocam.
Evet, ben Hamburg'da ikamet ediyorum. Beraber ikamet ediyoruz. Sen de oradasın. <laughs> ee, Hamburg'da yaşıyorum, evet. Yaklaşık yirmi sene oldu. Bu arada birkaç koro çalıştırdım. En son takıldığım koro Hamburg Tasavvuf Türk Müziği Topluluğu oldu. Ee, burada bir arkadaşımın, bir hocamın kulaklarını çınlatmak istiyorum. Sevgili Osman hocamızın, Osman Çelik hocamızın. Kendisi Türkiye'ye döndü biliyorsunuz. Bana da büyük bir e, grup bıraktı. Ney grubu. Ben o ney grubuna ders veriyorum şu anda. Yaklaşık yedi, on beş, on altı tane grup var, öğrencileri var. Ben bunlara şimdi başladım makam öğretmeye. Daha önce hocam sağ olsun üflemesini öğretti. Biz de hocamızın izinden yürümeye gayret ediyoruz. İnşallah bir yere varırlar onlar da. Bizimle beraber.
Hocam ne güzel bir şey değil mi? Bu yani Türkiye'de normalde e, işte tasavvuf musikisi Avrupa'da e, alışılmadık bir şey. Yani ama bunu burada bu çocuklara aşılamak, bu çocuklara vermek de ta Osmanlı'dan kalan bir emaneti devretmek de ayrı bir şeref.
Evet. Tabii tabii. Bunu, yani bunu gerçek anlamda e, burada yetişen çocuklarımıza vermemiz gerekiyor. Makam bilgisini, teori bilgisini, bunları nüfus etmeleri gerekiyor, almaları gerekiyor. Biz de elimizden geldiğince vermeye çalışıyoruz.
Bir vermediğin mehter dersi kaldı değil mi hocam?
Evet.
Yani tasavvuf var, sanat müziği dersi var.
<laughs> Evet. Evet.
Ee,
Kanun dersleri, ut dersleri. Ben ut da çalıyorum aynı zamanda.
yani Cenab-ı Allah'ın bir nimeti. Her, e, her insanda ayrı bir can, ayrı alem, her bir insan. Yani bir parçamızda öyle bir söz yazmıştım. Hakikaten de her insan kendine has bir dünya. Ama böyle insanlara bir şeyler verebilen insanlar da apayrı bir dünya. Ee, onlardan yani pınar gibi, ırmak gibi, çeşme gibi insanlar faydalanıyor. İçtikçe gönülleri e, hun oluyor. Değil mi hocam?
Evet.
Ee, Türkiye'deki müzik çalışmasıyla buradaki müzik çalışması arasında bir kıyaslarsan hocam nasıl bir farklar var?
E burada eksiklik çekiyoruz yani enstrüman eksikliği çekiyoruz e, özellikle. Yani, e, onun haricinde pek bir sıkıntı çekmiyoruz aslında.
Yani müzik ilgi gördüğü yerde yaşar, ilgi görmediği yerden göç eder gider. Bunu biz işte bir şekilde ilgisini yeni nesilden almaya çalışıyoruz. Onlara vermeye çalışıyoruz. Onlarla beraber yaşatmaya çalışıyoruz.
Hocam ölüler dirileri her gün helva yer sanırlarmış. Ee, Türkiye'deki insanlar da Almanya'daki insanlar hep patatesle beslenir. Almanlaşmış, gitmiş, kaybolmuş zannediyorlar.
Hiç alakası yok.
Yani şu anda biz Almanya'dan yayın yapıyoruz, Duisburg'dan. Türkiye'deki izleyen kardeşlerimiz görsünler. Buradaki insanlar Türkiye'deki kardeşlerimize hiç en ufak bir farkı olmadığını görsünler. Ee, gerek müzikte, gerek e, sanatta, gerek sözde e, mümkün olduğu kadar ülkemizde içli dışlıyız. Bağımızı koparmıyoruz. Sizin Türkiye'ye gidiş gelişler
Oluyor. Sık sık oluyor.
müzik anlamında bildiğim kadarıyla var hocam.
Evet. Evet oluyor. Yurt dışı konserleri de oluyor Hamburg, Almanya dışı özellikle. Geziyoruz enstrümanımızla. <laughs>
Hocam şimdi enstrümanı bir daha konuşturalım. Tekrar bir şöyle bir birkaç eser alalım.
Evet, evet. Dücihan'ın mevharı, onu yapacağız.
Bize telefonlarınızı ihmal etmeyin.
Evet.
Soracağınız soruları, selamlarınızı alalım. Hazır ekibimiz de buradayken gönderelim şöyle.